Risk ve getiri dedik değil mi? Yani risk ve getiri. İkisi de kardeş gibi. İkisi de eş anlı olarak düşünmemiz ve anlamamız gereken unsurlar. Birbirinden ayırt edemeyiz. Risk iyi midir, kötü müdür? Risk nedir? Ya da getiri kavramıyla riskin ilişkisi nedir? Risk, hani hep sınavlarda söylenir ya, risk boş sınav kağıdını hocasına vermektir derler. Gerçekten risktir. Hocaya risk budur deyip verdiğinizde gerçekten risk o mudur? O çerçeveden baktığımızda hocanın gözündeki risk oyken finansal tarafta baktığımızda risk dediğimiz şey biraz daha farklı. Risk aslında sizin beklenen getirinizden sapmanızı gösteriyor. Bunu pozitif ve negatif yönde de olabilir. İlla ki riski sorsam mesela bugün 100 kişiye sorsam herhalde abartısız söylüyorum, 90 tanesi der ki risk kötüdür. Hayır, risk kötü bir şey değil. Risk esasında sizin belirsizlikler ortamında kaotik bir yol arayışı içerisinde o yolunuzu aydınlatan unsurdur risk. Yani beklediğiniz bir getiri var. Bundan yukarı yönde bir kar elde ettiniz. Bunun adına pozitif risk deriz. Ya da beklediğiniz getiriden aşağıya doğru geldiniz. Buna da negatif risk deriz. Yani kötü bir şey değil risk dediğimiz şey. Risk sadece sizin ne beklediğinizle alakalı. O beklediğiniz şey unsuruyla da beraber getirileriniz boyutlanıyor. Ne kadar risk alırsak o kadar yüksek getiri beklentiniz oluyor. Değil mi? Risk esasında kötü bir şey değilmiş. Finansta en önemli anlamamız gereken unsurlardan bir diğeri de risk kavramı. Risk kötü değil, risk aydınlatıcı bir unsurdur. Özellikle belirsizlikler ortamında. Risk kavramını çeşitlendirebiliriz. Yani aldığınız enstrüman boyutunda da riskin boyutu değişir. Bazı enstrümanlar çok risklidir. Bazı enstrümanlar risklidir. Bazı enstrümanlar da risksizdir. Enstrüman dedim. Enstrümandan kastım ne? Varlık grubu aslında. Yatırım yapılan varlık gruplarının adı. Bugün ev aldınız, araba aldınız veya paranızı gittiniz borsaya yatırdınız, paranızı gittiniz mevduata yatırdınız, paranızı gittiniz kripto bir varlığa yatırdınız. Bunlar içerisindeki risk unsurlarını bir tutamayız. Ya da kriptoya yatırdığınız bir parayla bir hisse senedine yatırdığınız paranın riskini de bir tutamayız. Belli çerçeveler var. Farklı çerçeveler var hatta hepsi içerisinde. Bu çerçeveler içerisinde risk boyutu da değişmekte. Tasarruflar tarafını iyi anlayabilmemiz açısından bizim esas anlamamız gereken konu olan Paranın zaman değeri kavramını enine boyuna anlattık diye düşünüyorum. İşin içerisine riski koyduk. Şimdi gelelim bu birikim ve tasarrufları nasıl yapacağız? Birikime nasıl ulaşacağız? Borçlarımızdan girdik, gelirlerimize odaklandık, paranın zaman değerinden bahsettik. Peki bu birikim veya tasarrufu nasıl yapacağız? Altın kural şu olmalı. Bizim bir gelirimiz var, harcamalarımız var. Acaba biz tasarruflarımızı belirlerken gelirden direkt harcamalarımızı çıkıp kalan kısmı tasarruf olarak veya birikim olarak mı elde ediyoruz? Yoksa gelirimizden hemen tasarruf miktarımızı çıkarıp da harcamalarımıza mı ulaşıyoruz? Bu önemli. Eğer siz birinciyi yapıyorsanız harcamalar boyutunuzun ne kadar olacağını bilmiyorsunuz. Ve ikinciyi yaptığınızda birikimi sanki bir zaruri harcama gibi yapıp onu düştükten sonra harcamaya ulaşmak daha akıllıca bir durum. Çünkü bunu şey gibi düşünün. Paranızı hiç birikim yapamıyorsunuz. Hiç birikim yapamıyorsunuz. Zorunlu olarak yapabileceğiniz birikim kısımlarından bir tanesi de bireysel emeklilik sistemi. Hiç birikim yapamayan birisine bence en kolay yöntem bu. Bir BES, yani bir bireysel emeklilik sistemine dahil olmak ve belli miktardaki parayı her ay yatırıyor olabilmek oraya. Hiçbir şey bilmeseniz dahi bu bile iyi bir yatırım unsurudur. Peki neden birikim yapmalıyız diye kendimize sorduğumuzda birçok nedeni var. Hayat çok belirsiz. Yarının bize ne getireceğini bilmiyoruz. Mesela harçlığınız bitebilir veya babanız size yeterli miktarda harçlık vermiyor olabilir. O harçlığı tamamlayabilmek için rezervden kullanırsınız. Yani birikimlerinizden kullanırsınız. Diğer bir taraftan oyun konsolunuz vardır. Oyun konsolunuz bozuldu. Ne yapacaksınız? Harçlık da gelmiyor. Bir geliriniz de yok. Nereden yaptıracaksınız? Yine rezervlerinizden, yani birikimlerinizden yaptırabilirsiniz. Yine gelecekle ilgili hedefleriniz var. Bugün diyorsunuz ki ben bundan 10 yıl sonra şuna sahip olmak istiyorum. Şu aracı almak istiyorum. Şu ürüne sahip olmak istiyorum. Bir hedefiniz var. Bu hedef doğrultusunda ona ulaşmak için de para biriktirmeniz gerekebilir. Bir birikim yapmanız gerekebilir. O hedefi gerçekleştirmek. Mesela oyun konsolu almak dedik ya. Yok ama almak istiyorsunuz. Veya iyi bir telefon almak istiyorsunuz. Onun için biriktirebilirsiniz. Yine diğer bir taraftan ya ben bundan 10 yıl sonra artık parasal kaygılar taşımak istemiyorum. Finansal özgürlüğe sahip olmak istiyorum dediğinizde bu da sizin için birikim yapmak için önemli bir unsur. Tasarruflarınızı artırmak için önemli bir unsur. Ve hiçbir zaman borçlanmak istemiyorum. Borç beni korkutuyor. Borçtan uzak durmak istiyorum dediğiniz noktada da birikimlerinizi arttırmanız bu da önemli bir unsur oluşturuyor.
Tabii yani geleceğin hakikaten ne sağlayacağını bilmiyoruz. Huzur mu sağlayacak yoksa stres mi oluşturacak bunu da bilmiyoruz. Bugünden en azından finansal huzuru sağlayabilmek açısından da birikim ve tasarrufları arttırmak önemli olduğunu düşünüyorum. Daha iyi bir yaşamı kim istemez ki? Yani hepimiz daha sağlıklı, daha huzurlu, daha güvenli ve daha refah bir yaşam istiyoruz günün sonunda. Yani yılların bize ne getireceğini bilmiyoruz. Bugün evet çok genciz ama yıl hızlı bir şekilde geçiyor. Yani zaman hızlı bir şekilde geçiyor. Bu zamanın hızlılığında biz bugünden başlayarak ancak bu finansal konulara bugünden eğilerek ancak gelecekle alakalı tasarruflarda bulunabiliriz. Daha iyi bir finansal yönetim alışkanlığını bugünden kazanmak için finansal birikimlerimize başlamamız gerekiyor. Tasarruf ve yatırım genelde karıştırılan bir unsur. Ben çok tasarruf yapıyorum dediğinde çok yatırım yapıyorum der gibi söylüyorlar. Esasında bu tamamen yanlış. Neden yanlış? Siz tasarruf yaptığınızda yatırım yapmıyorsunuz. Siz tasarruf yaptığınızda bir birikime dönüştürülen bir para ama bu kısa vadede yaptığınız bir şey, bu ihtiyaçlarınız olabilir, bu tasarrufunuzu harcayabilirsiniz. Yatırım dediğimizde yatırım uzun vadeli bir iştir. Bu arada diğer bir yanlış da ben yatırım yapıyorum demiyorlar da ben borsa oynuyorum diyor mesela. Değil mi? Tabir, borsada yatırım yapıyorsa ben borsa oynuyorum diyor. Böyle bir şey yok. Oyun değil ki bu. Parayla oyun oynanmaz arkadaşlar. Yani para sizin için oyun oynanacak bir unsur değil. Para gayet ciddi ve ciddi görülmesi gereken bir şeydir. Sizin donmuş emeğiniz, çalışıyorsanız donmuş emeğiniz, harçlık alıyorsanız babanızın donmuş emeği ve ülkenin itibarı. O yüzden bu bir oyuncak değil. Oyuncakla uğraşmıyorsunuz. Yatırım diyorsanız ciddi bir iş yapıyorsunuz ve uzun vadeli. Peki yatırımı nereden yapıyorsunuz? O karıştırdığınız nokta şu. Birikimleriniz arttıkça yatırıma dönüştürmeye başlıyorsunuz. Yani tasarruflarınız yeterli miktara geldikten sonra o tasarrufun yanında aynı zamanda bir de yatırım için pay ayırmaya başlıyorsunuz. Yani şöyle düşünelim, örnek verelim. Elimizde bir miktar paramız var. Bu paramızın her ay geliyor, sürekli olarak gelen bir paramız var. Bunun %20'sini tasarruf olarak ayırıyoruz. Gelecekte bir şekilde, yakın gelecekte bu arada ihtiyacımız olabilir. %10'unu da yatırıma dönüştürüyoruz. Yakın gelecekte ihtiyaç duymayacağımız şekilde. Tasarruflarımız bu. Değil mi? Mesela tasarruflarımızı nerede saklayabiliriz? Tasarruflarımızı kısa vadeli olarak bankadaki mevduat hesaplarımızda saklayabiliriz. Bu mevduat hesaplarımız günlük ihtiyaçlarımız için, mesela acil durumlar için orada saklanan bir meblağ olabilir. Nakit para olarak saklayabilirsiniz. Mesela evde veya işte kasanız vardır, kasanızda saklayabilirsiniz.
Bunun özelliği ne tasarruflarınızın? Tasarruflarınız birincisi düşük riskli olarak tutuyorsunuz. Herhangi bir riskli enstrümanda değil. Bankadaki vadeli bir mevduatta tutuyorsanız risksiz bir vadeli mevduatta. Bir ay mesela vadesi, değil mi? Bir ay sonra hızlı bir şekilde likit olabilecek, nakde dönüştürülebilecek bir durumda. Yüksek bir aslında neyi söz konusu? Likiditesi. Ve getirisi yani görece diğerlerine göre daha düşük olabilir. Borsaya yatırdığınızda beklediğiniz getiri çok yüksekken siz vadeli mevduatta yatırdığınız paradan beklediğiniz getiri ona göre çok düşük olacaktır. Peki yatırım dediğimiz şey ne diye baktığımızda? Yatırım ise uzun vadede planladığımız, hemen nakde ihtiyaç duymadığımız, geleceğimizi garanti altına almaya çalıştığımız enstrüman yatırımları. Peki bildiğimiz enstrümanlar neler? Mesela altın, değil mi? Altın yatırımı yapmak diyoruz. Döviz yatırımı yapmak. Döviz ne? Yabancı para üzerinden bir yatırım yapmak. Bono, tahvil, biraz daha detaylı bunlar. Hisse senedi, borsalarda yatırım yapmak. Yine borsalar içerisinde vadeli piyasalarda işlem yapmak. Opsiyonlar, varantlar, bunlar tabii kafamızı hemen karıştırdı. Ama bunlar çeşitli varlık çeşitleri. Ya da bireysel emeklilik. Yani her ay belli bir miktardaki paranızı bir fon içerisinde değerlendirme. Bireysel emeklilik fonu içerisinde değerlendirme. Bunlar içerisinde varlık çeşitlerine baktığımızda bazıları düşük riskli, bazıları yüksek riskli. Hayatımızda da böyle değil mi? Yani bazı aldığımız kararlar riskli kararlar, bazıları risksiz kararlar. Babaannem devamlı altın alırdı. Neden altın aldığını sorduğum zaman altın güvenlidir derdi. Değil mi? Ya da dolar alırdı. Doları neden aldığını bilmezdi. Değil mi? Dolar aldığınızda aslında ne yapıyorsunuz? Siz kendinizi Türkiye'deki enflasyona karşı korumaya çalışıyorsunuz. Ama Amerikan enflasyonuna açıksınız. Çünkü doları basan Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyonla karşı karşıyasınız orada. Yani amacımız ne? Cebimizdeki paranın değerini korumaya çalışıyoruz günün sonunda, değil mi? Başta bahsettiğimiz paranın değeri dediğimiz unsur, para da değeri zaman içerisinde ortadan kalkabiliyor, değil mi? Yani paranın değeri sıfır olmuyor ama azalabiliyor. O zaman ne yapacağız? Paramızın değerini korumaya çalışacağız. O yüzden çeşitli enstrümanlara, bazıları az riskli, az önce bahsetmiş olduğum bankada mevduatta saklamak mesela. Hisse senetleri biraz daha orta riskli tahviller ve gayrimenkul gibi. Bazıları da çok riskli. İşte kriptolar veya işte vadeli opsiyon piyasası gibi piyasalarda çok daha riskli kısımlara doğru ilerletebiliriz. Bu seviyelerde tabii bunlar çok böyle ileri yatırım enstrümanları olabilir. Ama bunların varlığını bilmek bile finansal okuryazarlık anlamında önemli bizim açımızdan. Tasarrufla yatırım arasındaki ilişkiye bakıyorduk. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım. Yine örneğimiz Elis üzerine olsun. Elis'in geliri her ay 5000 TL olsun. Her ay 5000 TL'lik bir harçlığının olduğunu düşünelim.
Tasarrufunu gelirinin %20'si üzerinden yapsın. Yani %20'lik tasarruf. Nedir bu? 5000 TL'nin %20'si 1000 TL oluyor. Peki bu tasarrufu niçin yaptı Elis? Elis bu tasarrufu acil durumlar için koydu bir kenara. Bu parayı da kısa vadeli bir mevduat hesabında aylık bazda değerlendirdiğini düşünelim. Elis aynı zamanda 5000 TL'nin %10'unu da yatırımlarına ayırdığını düşünelim. Yani parası 5000 TL'ydi. %10'u 500 TL'ye denk geliyor. 500 TL'sini de uzun vadeli olarak bugün hiçbir şekilde ihtiyacı olmayacak şekilde bugünden başlayarak yatırım yaptığını düşünelim. Yani borsada bir hisse senedi alsın ve yatırsın. Elis'in tarafından baktığımızda Elis'in herhangi bir şekilde bir sonraki aylarda başına bir şey gelse, ekstra bir paraya ihtiyacı olsa ilk kullanacağı enstrümanı ne? Tasarrufları. Yani %20'lik ayırmış olduğu bir kısım vardı ya, 1000 TL. İlk tasarruflarını kullanmaya başlayacak. Vücudumuzda nasıl önce karbonhidratlar, daha sonra yağ ve en sonrasında proteinler enerji kaynağı olarak kullanılıyorsa yine finansal tarafta da önce tasarruflarımız, sonra yatırımlarımız kullanılıyor. Yani öncelik sırası bu şekilde. Sonuç olarak tasarruflar ve yatırımlar arasındaki ilişkiye baktığımızda finansal sağlığınızı, uzun vadeli mali hedeflerinizi güçlendirmek için birlikte çalışan iki önemli bileşen olarak görebilirsiniz. Yani birbirinin tamamlayıcısı iki unsur. Birikimler ve yatırım ya da tasarruflar ya da yatırım, ikisi de aynı şeydir. Yani sizin tasarruflarınız kısa vadeli, yatırımlarınız ise uzun vadeli finansal sağlığı sağlamaktadır. Tasarrufla yatırım arasındaki ilişkiye baktığımızda finansal sağlığınızı ve uzun vadeli mali hedeflerinizi güçlendirmek için birlikte çalışan iki önemli bileşen olarak düşünebilirsiniz. Yatırımlarınız ve tasarruflarınız. Yatırımlar uzun vadeliyken tasarruflarınız kısa vadeli birikimlerinizdir. Peki para niye biriktiriyoruz? Ya da para biriktirmenin altın kuralı ne? Nasıl para biriktirebiliriz? Ya biz biriktiremiyoruz, harçlığımızdan zaten anca yetiyor bize denilebilir. Ya da birikimlerimiz çok küçük. Değerlendirmek bir şey ifade eder mi? Niye değerlendirelim? Ne kazanabiliriz? Ya benim zaten kuş kadar param var denilebilir. Paranın miktarının önemi yok arkadaşlar. Yani para biriktirmekte önemli olan şey bir adım atmaktır. Yani birikim. Bugün düşünelim. Bankalar küçük çocuklara ne veriyorlar? Kumbara, değil mi? Kumbara mantığını düşünelim. Az önce anlattıklarımla bağdaştırdığımızda çocuklar kumbaraya para atıyorlar ve bir sene boyunca orada kumbaraya çeşitli paralar. Buradaki amaç bir değerleme yapmak mı? Yoksa çocuğun o alışkanlığı kazanması mı? Esas olan şey o 1 lira 50 kuruş, 5 lira, 10 lira neyse artık oraya atmak demek ona bir alışkanlık kazandırıyor. Paranın zaman değerini biliyor mu o çocuk? Bilmiyor. Öyle bir şey bilmesi bekleniyor mu? Beklenmiyor. Babası, annesi bir yıl sonra o kumbarayı alıyor, götürüyor bankaya, adına hesap açtırıyor ve oraya yatırıyor. Bir yıl sonra bunu yapıyor.
Değil mi? Ama bir şekilde çocuk neye başlamış oluyor? Para biriktirmiyor. O yüzden yatırımın büyüğü ve küçüğü olmaz arkadaşlar. Para biriktirmenin altın kuralı sağlıklı bir finansal birikim yaratmaktır. Bunun için de öncelikle bir bütçe hazırlayın. Bu bütçenizi takip edin. Burada kastımız ne? Gelirlerinizi ve giderlerinizi doğru bir şekilde organize etmeniz gerekiyor. Planlayın. Her ay bütçemden şu kadarlık bir miktar ayıracağım. Bunu da bir kısmını tasarruflarıma, bir kısmını da yatırımlarına getireceğim diyeceksiniz. Diğer bir taraftan harcamalarımız. Ne yapacaktık? Harcamaları kontrol edeceğiz. Yani gereksiz harcamalardan yavaş yavaş kaçınmaya başlayacaksınız. Yine diğer taraftan ihtiyaç ve isteklerinizi ayırt edeceksiniz. Bunlar benim isteklerim, bunlar benim ihtiyaçlarım. İsteklerimde daha fedakar davranabilirim. Bu isteklerimden şunları geleceğe yönelik öteleyebilirim. Ama ihtiyaçlarımı almak zorundayım, değil mi? Düzenli tasarruf yapma alışkanlığı edinmeniz gerekiyor. Küçüğü büyüğü yok. Bugün %1'ini biriktirirsiniz. Yarın %2'sini, önümüzdeki ay %5'i, önümüzdeki ay %10'u, daha sonrasında daha fazlaya doğru ilerleyebilir. Çünkü para biriktirmek de bir alışkanlıktır. Bu alışkanlığı edindiğinizde, yatırıma da dönüştürmeye başladığınızda o zaman bundan zevk de almaya başlayacaksınız. Düzenli tasarruf çok önemli. Ya da otomatik birikim yapabilecek sistemlere dahil olabilirsiniz. Mesela BES, değil mi? Bireysel emeklilik sistemi. Otomatik olarak size birikim sağlayıcı sistemler. Şu seviyede sizin için bireysel emeklilik sistemine dahil olmak sizin tasarrufunuzda olmayabilir ama aileniz tasarrufunda gerçekleştirilebilir. Otomatik olarak sizin bireysel emeklilik sisteminizde paranızın biriktirmesi. Gelecekte bir ihtiyaç akçeniz, beklenmedik bir olay karşısındaki ihtiyaç akçeniz oluşmaya başlar. Acil durum fonları, değil mi? Ne geleceğini gerçekten bilmiyorsunuz başınıza. O yüzden bir şekilde erişebilecek bir acil durum fonu, yani tasarruf miktarı bizler için çok önemli. Bunun için de para biriktirmelisiniz. Yatırım için değil sadece, aynı zamanda tasarruflarımız için de bir şekilde para biriktirmemiz gerekiyor. Para biriktirmenin altın kuralı mali disiplin, planlama, bilinçli harcamalar, zaruri harcamalar yanındaki isteklerimizi yani arzularımızı törpüleyebilmek. Esas kural bu.